Evet, e, dikkat ederseniz zobank diye bir e, <laughs> zıngırdation'la girdik.
Buzdolabını açık bıraktınız sanırım.
<laughs> Neyse.
Bu yarın gelecek olan e, seyircilerimizi e, dev dijital buzdolabımıza sokuyor muyuz Erdem Bey?
<laughs> Tabii Cenk Bey, dijital buzdolabımıza sokuyoruz ve onları orada dondurduktan sonra evlerine taze bir biçimde gitme. Yani geldikleri gibi giderler.
İlk günkü hallerindeki gibi.
E, sözünü kanıtlıyoruz. Evet.
Evet.
E, sevgili dinleyiciler, sırada gorgon kızlarımız e, var. Yok mu gorgon kızlarımız? Aa, e, gorgon kızlarımız böyle zıngır diyormuş Cenk Bey. Ama şimdi bak bakayım. Evet, şimdi düzelmiş.
E, niye zıngır diyorlarmış?
Gorgon Gorgon kız bunlar Cenk Bey.
Elbiselerini mi vermemişsiniz yine?
Zıngırdarlar, efendim, tıngırdarlar, her şey olur. Ee, şimdi Cenk Bey, bir sevgili Gorgon kızımız bakınız nasıl bir haber okuyuşuna girişiyor. Hemen izleyelim kendisini.
Aman dikkat, bir yerini kırarsan magazin ne yapar?
<laughs> Haber başladı, beğendiniz mi Cenk Bey?
Beğendim. E, labaliyeti de çok beğendim.
Türkiye'nin Behlülü Kıvanç uzun bir süredir tatilde ve her hareketi magazinciler tarafından görüntüleniyor.
Mage- magazin nedir Cenk Bey?
Mage, magazin. Magazin e, biliyorsunuz silahlara konan ve e, paf diye patlamaya yarayan bir takım kurşuni dostlarımız.
<laughs> Kurşuni derken gri renkte anlamında mı?
<laughs>
Tatlı su, tatlı su ne ya? <laughs>
Aa, labaliyetim bu kadarı.
Dikkat ederseniz e, artık Gorgon haber okuma, Gorgon haber bülteni falan tarihe karışıyor Cenk Bey. Bir daha dinleyelim bakalım.
Bunlar herhalde kamera arkası görüntüler. Ha?
Kıvanç Tatlısu dedi Cenk Bey kendisi.
Gezinciler tarafından görüntüleniyor. Tatlı su, tatlı su ne ya? <laughs> Tatlıtuğ son olarak jet ski'ye binerken görüntülenmiş.
Ama tatlı tuz son olarak e, lafı yerine tatlı su ton olarak falan şeklinde devam ederek e, olayı e, bozuntuya vermeyebilirdi değil mi Cenk Bey?
Tabii hiçbirimiz de çakmazdık o zaman.
Profesyonel bir <laughs> profesyonel bir haberci öyle yapmalıydı.
Biraz Mehmet Ali Birand'dan örnek alsınlar.
Aslında daha güzel olmuş. Kıvanç Tatlısu iyi bir e, isim Cenk Bey. Ben sahne adımı Kıvanç Tatlısu olarak değiştirmek istiyorum.
Değiştiremezsiniz. Erdem kalmalı bir şekilde Erdem Bey.
Tatlısu Kıvancı olamaz mıyım Cenk Bey?
E, tatlısu Erdem'i olur sizden ancak.
Bir gazetenin haberine göre ablasıyla jet ski'ye binen oyuncu jet ski'yi kullanmakta zorluk çekince birkaç kez suya düşmüş.
Cenk Bey e, yani kullanmakta zorluk çekmesinin sebebi ablasıyla birlikte binmesi olabilir mi?
E, olabilir. Zeçki, Ceçki'ye <laughs> iki kişi mi biniliyor?
E, bilmiyorum, ben de hiç binmedim ama ben binersem çok iyi binerim diye bilmiyorum Cenk Bey.
Siz ama normalde
Yani benden daha iyisini bulamayacakları için.
hayır, kara motosikletine binenler deniz motosikletine binemezler.
Oyuncu acemiliğini kısa sürede atlatmış. Bu haberde gazete sayfalarında yer bulmayı başarmış.
Evet, e, gazete sonunu masal gibi bağlarken aynı zamanda bir de yani bu haber bile gazete sayfalarında yer buluyor.
Sonunu masal gibi bağladı. Çok güzel.
Yuh e, falan diye böyle bir mesaj verdi Cenk Bey ama e, bu haber bizim programımızda ve Gorgon Haber Bülteni'nde de yer buldu. Yani işin de komik yanı.
Evet. Çok güzel bir haber. Haber değeri büyük. Ee, bir de şeyi araştırsınlar bakalım deniz yatağına binebiliyor mu? Çünkü hemen devrilir ya deniz yatakları.
Bir de e, Kıvanç Tatlısu da mı jet ski yapıyor yani onu anlamadım Cenk Bey. Ben o tatlı su kısmını bir türlü anlayamadım.
Tatlı su
Yani herhalde denize gideceğine göle gitti ablasıyla.
göle gitti. Vah vah vah.
Cenk Erdem et power f m nokta com nokta t r diye bir e-mail adresimiz var ya.
Öyle mi?
Ha, onun şifresini birileri mail atıyor, ben giremiyorum.
Tabii bir, iki, üç, dört, A.
üç dört A.